Selam. Bugün niye böyle geldim? He, şu an kuzenim bir şey yazdı. Ee, bugün Discord'um var benim, bildiğiniz üzere. Yani ben daha yeni açtım. Bof sohbet. Bu arada adıma da katılabilirseniz sevinirim. Ceylin Morkalp. Yani bunu söylemek için açtım. Yani bazı takipçilerim katılsın veya tamam katılsın. Şu an hiçbir üye veya hiç kimse yoktur. Yani anlayacağınız üzere. Böyle. Bu arada Beyaz Oyun'un kanalında da abone olabilirsiniz. Yani katılabilirsiniz arkadaşlar. Güzel olur yani abone olursanız veya katılırsanız Beyaz Oyun'da. Bizim canımız, diyeğimiz, ablamız, güzel ablamızdır. Roblox Ceylin. Burada da Roblox alttan çizgi Ceylin yaptım. Oyun adım zaten belli. Daha bir şey yüklemedim. Mesela şu an hiç kimse yok. Şöyle. Hey yo. Mesela şu kullanıcısı. Kullanıcıdan. Arkadaşlar bu arada katılın, size bir yardımcı birisi yapacağım veya yardımcı böyle arkadaşlar falan yapacağım. O zaman hadi bye. Bu video kısa oldu. Sadece Discord'umu açıklamak için yaptım zaten. Zaten öbür videolarda da açıklayacağım. Evet, Discord'uma gelin. Hemen hemen boş, boş sohbet sizi bekliyor gençler. Klipler ve öne çıkanlar, onlar da gelecek gençlik. Hadi bye. Piu. Bye.